Motor1 Türkiye YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Hemen arkamda görmüş olduğunuz ateş kırmızısı rengindeki Skoda Superb Plug-in Hibrit modeliyle birlikteyiz. Gelin bakalım bu otomobil bizlere neler sunuyor. Bildiğiniz üzere B9 kasa kodlu 4. nesil Superb ülkemizde yıllardır satışta. Lakin bu Sportline paketi gerçekten otomobilin sporluğunu gösteren, ayrıca kalbinde yatan 204 beygirlik motor gücünü de dışarıya bir yansıması aslında. Gelin şimdi bu otomobilin detaylarına birlikte bakalım. Dış tasarımda göze çarpan ilk detay görmüş olduğunuz gibi bu siyah parlak detaylar. Otomobilin böbreğinde görmüş olduğunuz gibi parlak detaylar konumlandırılmış. Haricinde bu Sportline paketi özel bir tamponumuz da bulunmakta. Hemen önde, solda ve sağda olmak üzere iki adet de yine siyah bir detayımız bulunuyor. Ayrıca bu otomobildeki hava girişlerini de görüyorsunuz. Onlar da bu otomobilin soğumasına yardımcı oluyor. Ön tarafta alışa geldiğimiz HD LED Matrix farlarımız bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi içleri de çok güzel. Şöyle hatta Skoda Crystal Lightning de yazıyor içerisinde. Otomobilin yan tarafına geldiğimiz zaman ise bu otomobilin Sportline paket olduğunu gösteren bir logo bulunmakta ve otomobilin şarj kapağı bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi alışık olmadığımız böyle bir tutmaç var burada. O da güzel olmuş açıkçası. Bu otomobili hem DC hem de AC olarak şarj edebiliyorsunuz. Ayna kapaklarımız görmüş olduğunuz gibi Sportline paketi özel siyah detaylarla çevrilmiş. Haricinde cam çıtalarımız da görmüş olduğunuz gibi siyahla kaplanmış. Alt tarafta marşpiyerde güzel bir siyah çizgimiz var. O da gerçekten güzel duruyor. Ve bu otomobilde görmüş olduğunuz gibi 19 inç çapındaki jantlarımız bulunuyor. Bunların da gerçekten tasarımını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Otomobilin arka kısmına geldiğimiz zaman yine Sportline pakete özel bir tamponumuz bulunmakta. Üst tarafta bir siyah spoilerımız konumlandırılmış. Haricinde markanın logosu ve diğer yazılar da Sportline pakete özel siyah şeklinde. Alt tarafta da böyle tamponun orada ince bir siyah çizgi yine konumlandırılmış. Superb zaten tasarımıyla gerçekten gönülleri fetheden bir otomobil. Zaten D segmentinde de oldukça başarılı bir otomobil. Şöyle arkasına gelmişken de görmüş olduğunuz gibi arka 3 camımız fabrikasyon olarak karartmalı geliyor. Yeni Superb'in kaputunu açmak için içerideki mandalı bir kez çekiyorsunuz ve ondan sonra hemen ortada konumlandırılmış bu mandalı açmanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet amortisörlü bir kaputumuz var ve kaputta da yalıtım eksik edilmemiş. Kaputun içine baktığımız zaman 1.5 litre hacmindeki 150 beygir güç üreten alışa geldiğimiz 1.5 TSI motorumuz bulunmakta ve buradaki turuncu kablolarda neyi temsil ediyor? Bildiğiniz üzere elektrikli motorun kabloları bunlar. Bu otomobil plug-in hibrit demiştik zaten. 204 beygir kombine bir güç ve 350 Nm torka sahip bu otomobil. Görmüş olduğunuz gibi otomobilin motoru içi de bu otomobilin rengi olan ateş kırmızısı rengiyle boyanmış. Yine akıllı çözüm Simply Clever dediğimiz Skoda'nın çözümlerinden bir tanesini görüyorsunuz. Buradan dışarıya falan taşması olmuyor cam suyunu doldururken. Ayrıca hemen içerisinde de bir adet filtre var. Bunu da şöyle kapatalım ve benim kaputtan aktaracaklarım bu kadardı. Gelin şimdi bu otomobilin bagajına birlikte bakalım. Otomobilin bagajını gösterecektim ama burada bir adet misafirimiz var. Hemen şöyle sizlere bu otomobilin anahtarını da göstereyim. Volkswagen grubundan alışa geldiğimiz bir anahtar zaten. Bu elektrikli bagajımızı da bu anahtardan açabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Elektrikli bagajımız açıldı. 645 litre hacmindeki Superb'in oldukça büyük bir bagajı var. Zaten bu fastback tasarım bu otomobilin en iyi özelliklerinden bir tanesi diyebiliriz. Oldukça geniş bir bagaj hacmine sahip oluyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi eşyalarınızı koyabileceğiniz bir adet bölme var. Haricinde yine akıllı çözümlerden bir tanesi olan eşyalarınız böyle bagajda hareket etmesin diye konumlandırabileceğiniz bir adet aparatımız burada bulunuyor. Yan tarafta ise ışıklarımız ve koltuğu yatırabileceğiniz yerler var. Haricinde hem sağda hem de solda olmak üzere iki adet kancamız konumlandırılmış ve burada da bir adet 12 volt çıkışımızı görüyorsunuz. Burada da bak bir tane sabit kanca varmış. Otomobilin şöyle altına baktığımız zaman ise bu plug-in hibrit otomobili şarj etmek için kablolarınız bulunuyor. Bak bir de file varmış. Yine akıllı çözümlerinden bir tanesi bu otomobilin. Batarya da muhtemelen şu hemen aşağıda konumlandırılıyor bu otomobilde. Evet, Superb'in bagajından benim aktaracaklarım bu kadardı. Sınıfındaki rakiplerine kıyasla oldukça büyük bir bagaj hacmi var zaten. Şöyle elektrikli bagajımızı da kapatalım. Bak üstlerde de yine aydınlatmalar mevcut. Onları da görmüşken söylemeden geçmeyelim. Misafirimiz hala bagajda duruyor. Evet, yeni Superb'in dış kısmından aktaracaklarım bu kadardı. Gelin şimdi bir de bu otomobilin içine bakalım. Bizleri bu otomobilin Sportline olduğunu direkt gösteren tek parça koltuklarımız bulunuyor. Bunların da gerçekten malzeme kalitesinin ve hissiyatının çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Otomobilin içine geçtiğimiz zaman bizleri 3 kollu direksiyonumuz karşılıyor. Sportline'a özel olarak gelen bu direksiyonda görmüş olduğunuz gibi deri kalitesi ve dikiş kalitesi oldukça güzel duruyor. 3 kollu direksiyonumuzun da burasında bir Sportline logosu konumlandırılmış. Haricinde zaten iç mekan alışa geldiğimiz Superb tasarımı. Görmüş olduğunuz gibi buraya da dikişli ve alkantara kumaş kullanılmış. Aynı alkantara kumaş kapı kollarında da mevcut. Haricinde burada bir karbon fiber görünüm verilmiş. Ayrıca hemen burada ambiyans aydınlatmalarımız da var. Onlar da gerçekten çok güzel gözüküyor. Şu üst taraftaki malzeme birazcık sert geldi bana açıkçası. Ön göğüse kıyasla oranın malzeme kalitesi birazcık daha sert ama burası tamamen yumuşak. 10.25 inç çapındaki gösterge ekranımız ve 13 inç çapındaki multimedya ekranımız bulunuyor. Hemen burada da smart diyaller mevcut arkadaşlar. Bu smart diyaller ne işe yarıyor diye soracak olursanız da şöyle otomobili çalıştıralım isterseniz. Buradan arkadaşlar istediğiniz fonksiyonu atayabiliyorsunuz. Mesela şu an klima açık. Hemen klimayı açalım mesela. Ortadaki seste kalmış. Onu da hemen klima fanına ayarlayalım. Görmüş olduğunuz gibi buradan klimanın fanını ayarlayabiliyorum. Koltuk ısıtmamı ayarlayabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu otomobilin 4 koltuğunda da koltuk ısıtma bulunuyor bu arada. Hemen şöyle orta tuşa basalım tekrardan. Gördüğünüz gibi multimedyanın ses açma kapama sistemi mevcut. Bir daha bastığınız zaman ise otomobilin farklı farklı sürüş modları arasından geçiş yapabiliyorsunuz. Spor, normal, konfor, eco ve individual olmak üzere 5 farklı sürüş profili var bu otomobilde. Bunların gerçekten ben kullanışlılığını çok sevdim yani. Skoda da zaten bu akıllı çözümleriyle oldukça popüler bir otomobil. Mesela bu otomobilin kol dayamasının hemen altında görmüş olduğunuz gibi bu 13 inç çapındaki gösterge ekranınızın parmak izlerinizi temizlemek için böyle bir aparat konumlandırılmış. Oldukça Başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bu arada otomobilin akıllı çözümleri demişken de hemen kapı kolumuzda bulunan şemsiyemizi de göstermeden geçmeyelim. Bildiğiniz üzere Superb'ler bu şemsiyeleriyle meşhurdur. Her kasada bunu marka konumlandırıyor buraya. Biraz da otomobilin koltuklarından bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tek parça spor bir koltuğumuz bulunuyor ama bu spor koltuk sizi hiç endişeye de bırakmasın. Çünkü oldukça rahat ve oldukça konforlu bir koltuk. Bahsettiğimiz üzere 4 koltukta da ısıtmamız var. Ayrıca ön iki koltukta da hem bel desteği hem de masaj opsiyonu bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi buradan da baldır desteğini ayarlayabiliyorsunuz. Dokusu olsun, kumaşı olsun, yan destekleri olsun, deri kalitesi olsun gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani koltuklar oldukça iyi diyebilirim yeni Skoda Superb Sportline paketinde. Haricinde görmüş olduğunuz gibi burada torpido gözümüz konumlandırılmış. İçerisi tamamen kadife kaplı. Yine kapılardaki bu karbon fiber görünüm burada da yerleştirilmiş. Haricinde görmüş olduğunuz gibi Skoda Superb'de çok bir farklılık yok. Hemen arkada bu altı ileri vitesimizi değiştirebileceğiniz kulakçıklar bulunuyor. Haricinde vites seçicimiz buraya konumlandırılmış. Otomatik far ve silecek kolumuz burada. Hemen altında ise adaptif hız sabitleyici kolumuz bulunuyor. Evet, şöyle sizlere biraz da menüyü göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan farklı farklı menüler arasından geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle hatta ben bunda kullanmıştım. Aynen bu gerçekten otomobilin spor bir otomobil olduğunu gösteriyor. Biraz da orta konsoldan bahsedelim. Görmüş olduğunuz gibi buradan manuel olarak açıp kapatabileceğiniz 2 adet bölme konumlandırılmış. Hemen burada kablosuz şarj yerimizi görüyorsunuz. 2 adet de USB Type-C portumuz var. Haricinde elektrikli park frenimiz, otomobilin anahtarını koyabileceğiniz bir alan ve 2 adet bardaklığımız burada bulunuyor. Ve akıllı çözümlerden bir tanesi de buraya koyduğunuz eşyanız çok hareket etmesin diye buraya silikonlar yerleştirilmiş. Haricinde şuradaki orta konsolu açtığımız zaman da burada bahsettiğimiz ekran temizleyicimiz ve böyle plastik bir 2 adet cep konumlandırılmış. Bunlar da gerçekten güzel olmuş. Haricinde bu kol dayamanın da gerçekten alkantara malzeme yapısı benim hoşuma gitti. İnsanın dokundukça dokunası geliyor yani. Şöyle gösterge ekranında hızlı bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi buradan hibrit ayarlarını falan ayarlayabiliyorsunuz. Otomobil mesela sadece hibrit modunda veyahut sadece elektrik modunda kullanabiliyorsunuz ama şu an batarya seviyemiz düşük olduğu için onu açamadık. Haricinde geri kazanımı bu otomobilde elektrikli otomobillerde olduğu gibi yüksek, düşük ve otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. O da gerçekten çok hoş. Görmüş olduğunuz gibi otomobilde de oldukça fazla sürüş asistanı mevcut. Hem ön şerit takip asistanı, hem çarpışma önleyici, hem acil frenleme yardımcısı, hem kavşak asistanı, görmüş olduğunuz gibi side assist şerit değiştirme asistanı, onun dışında yorgunluk algılayıcı gibi bu otomobilde çeşit çeşit sürücü asistan ayarları mevcut. Gelin şimdi bir de bu otomobilin kameralarına birlikte bakalım. Bu arada otomobilde otomatik park asistanı da mevcut. Şöyle kameraya gelelim. Görmüş olduğunuz gibi oldukça net bir kameramız bu otomobilde konumlandırılmış. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi hem yıkaması burada konumlandırılmış. Oldukça güzel, farklı farklı. Şu an ön kameradayız mesela. Şöyle arka kamerayı da geçelim. Çözünürlüğü falan Gayet iyi. Benim Superb'in iç kısmından aktaracaklarım bu kadardı. Şöyle ekranda tamamen göstermiş olduk. Gelin şimdi bir de bu otomobilin arka yaşam alanına birlikte bakalım. Skoda Superb'in arka yaşam alanına geldiğimiz zaman oldukça büyük bir baş mesafesi ve görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir diz mesafesi bizleri karşılıyor. Boyumun 1.82 olduğunu ve bu koltuğun da bana göre ayarlı olduğunu unutmayalım. Şöyle hemen kapı detaylarına da bir bakalım. Ön taraftaki o hafif sert bulduğum malzeme kalitesi burada da konumlandırılmış. Karbon fiber detayımızı görüyorsunuz ve ambiyans aydınlatmalarımız da burada. Hemen şöyle alkantara bir kumaş burada konumlandırılmış. Yine kapı kollarında da o bahsettiğimiz alkantara detay burada var. Otomobilin hem ön hem de arka koltuğunda görmüş olduğunuz gibi kadife kaplı saklama alanları burada konumlandırılmış. Haricinde burada telefonunuz için küçük de bir cep var ve haricinde büyük bir cep de buraya konumlandırılmış. Orta konsola geldiğimiz zaman ise görmüş olduğunuz gibi 2 adet Type-C portumuz ve 3. bölge klimamız var. Bu klimayı diğer klimadan farklı bir şekilde derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi koltuk ısıtmalarımız da burada var. 3 kademeli olmak üzere. Bir de kol dayamamıza birlikte bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yine Skoda'nın akıllı çözümlerinden birisi olan buraya bir tablet ya da telefon konumlandırabileceğiniz bir yer var. Haricinde buradaki tuşa basarak da bunun böyle açısını ayarlayabiliyorsunuz. 2 adet de bardaklığımız konumlandırılmış ama burası yumuşak, sert değil. Burada bir kaplama var. O da gerçekten hoş olmuş. Bunu da böyle kapatalım. Burasının da içinin deri olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada buradan da arka bagaja ulaşabiliyorsunuz. Valla burada da hem parçalı deri hem de bu bahsettiğimiz alkantara kumaş burada güzel olmuş yani. Koltukları gayet rahat ve güzel. Arka yaşam alanında Superb'in böyleydi. Evet, gelin şimdi bu otomobilin sürüşüne ve teknik özelliklerine birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Skoda Superb Sportline Plug-in Hybrid'in sürüşündeyiz. Sürüşe geçmeden önce sizlere bu otomobilin sunmuş olduğu bu kullanım kolaylığından bahsetmek istiyorum. Çünkü direksiyondaki tuşlar o kadar yerli yerinde ki yani hemen direksiyon ısıtmamız burada, sesli asistanımız burada ki kablosuz olarak CarPlay ve Android Auto'ya bağlandığınız zaman da bunu uzun süre basılı tutunca Siri'ye ve asistana erişebiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel. Onun dışında hemen multimedya ses açmamız falan burada solda konumlandırılmış. Otomobilin menüleri çok kolay. Aynı zamanda asistanlara kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Onun haricinde burada ekstradan direksiyon dışında bir hız sabitleyici bölümünün olması benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü direksiyon üstündeyken açıkçası onun kullanımı birazcık daha komplike olabiliyor. Bu sebepten dolayı ben Superb'deki tuş yerleşimini çok başarılı buluyorum. Yani bu otomobile ilk defa binseniz bile 10 dakika içerisinde hemen neyin nerede olduğunu çözmüş oluyorsunuz. Ki zaten bu orta konsolda bulunan Smart Dial'larda işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Hemen şöyle bahsetmek gerekirse solda ve sağda klima ayarlarını yapabileceğiniz ekranlar bulunuyor. Bunlar dokunmatik değil ama çevirmeli. Harici olaraktan da bir kez bastıktan sonra burada koltuk ısıtmanız geliyor. Onun da 3 farklı kademesini ayarlayabiliyorsunuz.
Orta kısımda 4 farklı şey atayabiliyorsunuz buraya. Hatta 5. Hava hacmi, hava yönü, smart klima, ses seviyesi ve sürüş profili olmak üzere. Ben sürüş profili, ses seviyesi ve hava hacmi olarak bu ortadaki konsolu ayarladım. Smart Dial butonunu böyle bastığımız zaman şu an 5 farklı sürüş modundan geçiş yapabiliyorum. Individual, Sport, Normal, Eco ve Comfort arasından geçiş sağlayabiliyorsunuz. Orta konsola bir daha bastıktan sonra da havalandırmanın derecesini ayarlayabiliyorsunuz. En düşüğe alalım. Onun dışında bahsettiğimiz gibi multimedyanın sesini ayarlayıp kapatabiliyorsunuz. Bunların gerçekten fonksiyonunu ben çok beğendim. Yani orta konsolda illa bir tuş olacaksa bunun böyle atanabilir, işlevi olan ve gerçekten kullanımı kolay olan şeylerin olması lazım. 10.25 inç çapındaki gösterge ekranımız gayet güzel. Kullanımı falan buradan istediğiniz şekilde kişiselleştirebiliyorsunuz burayı. Sportline'a özel de böyle farklı temaları var. Onları da yine sizlere göstereceğim. Şimdi gelelim sürüşe. Superb Plug-in Hibrit modeli yaklaşık 1850 kilogram ağırlığında. Bu elektrikli motor ve bataryanın bir ağırlığı söz konusu normal 1.5 eTSI Superb'e göre. Ama tabii bu kasaya ağır kalmış mı? Tabii ki de hayır. Çünkü kombine olarak elektrikli motor ve içten yanmalı motor sizlere 204 beygir güç ve 350 Nm tork sunuyor. Bu da gerçekten bu 1850 kilogram ağırlığındaki otomobili en iyi şekilde taşıyor. Şu an biraz yüksek hızlarda otomobili test edeceğiz ki birlikteliğimiz boyunca hem bozuk yollar, hem şehir içi yollar, hem şehir arası yollar olmak üzere otomobili test etmiş bulunduk. Mesela gaza bastığınız zaman başta o gücü vermiyor, hissediyorum yani bataryadan dolayı. Sonra bu hemen gazın altında bulunan kickdown tuşuna basınca otomobil o zaman işte size o boost'u veriyor yani. Çok iyi şekilde hissediyorsunuz 204 beygirin gücünü. Onun dışında Sportline'larda alçaltılmış bir şasi bulunuyor. Spor şasi. Bu da demek oluyor ki araç 15 mm yere daha yakın ve bu sayede daha sportif bir hissiyatı var ve ayrıca yol tutuşuna da etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Hemen orta konsolda bulunan Smart Dial'dan biz sürüş modumuzu ayarlayalım. Mesela şu an Individual'a geldi. Görmüş olduğunuz gibi dinamik şasi kontrolünde otomobilin neredeyse 20'ye yakın bir ayarı söz konusu. 20 farklı sertlik ve yumuşaklık modu olarak. Yani kademe kademe ayarlayabiliyorsunuz 20 farklı dediğim o. Şu an mesela otomobil en yumuşak modda, direksiyon spor modda, tahrik eko'da, adaptif cruise kontrol ise normal, ışık asistanı falan onları ayarlayabiliyorsunuz ve klimayı ayarlayabiliyorsunuz individual'da. Şimdi bu DCC'yi birazcık da böyle spor alalım, hatta en spor alalım. Bakalım otomobilin direksiyon ve şasi hissiyatında neler değişecek. Şu an normal 120-130 ilerliyoruz mesela. Mesela bozuk bir satıhtan geçtik şu an. Gerçekten otomobil böyle çok salınım yapmadan otomobili en iyi şekilde sıkıyor. Adaptif süspansiyonlarımız. Spora alalım. Bir de sporda bu otomobil bizlere neler sunuyor ona bir göz atalım. 0-100 süremiz 8.1 saniye. Biraz önce yağmur yağdığı için şu anda da onu test edemeyeceğiz. Çünkü yerler ıslak. Yerler ıslak olunca da hemen ESP devreye giriyor. Sizler için video dışında denedim onu. Onun dışında 6 ileri bir şanzımana sahibiz. Normalde DSG'ler biliyorsunuz 7 ileriydi bu jenerasyonda kullanılan DSG'ler. Burada elektrikli motorun sayesinde de muhtemelen son vites oranını birazcık daha uzun tutmak adına 6 ileri konumlandırılmış. Gayet de iyi yani hızı falan. Şöyle hatta pedal shiftlerimizi de kullanalım. Şu an 4'teyiz mesela.
3'e de aldı. 4, 5, anında otomobil vitesi atıyor yani. Sağdaki kulakçığımıza, F1 kulakçığımıza uzun süre basılı tuttuktan sonra otomobil zaten kendini normal vitesine alıyor. Çoğu otomobilde artık bu sürüş güvenlik önlemleri ve sürücü asistanları mevcut. Şerit takibi olsun, tabela okuma olsun, adaptif cruise kontrol olsun. Tamam, bunlar güzel. Lakin uzun süredir otomobil üreten ve otomobillerle ilgili çok büyük bir deneyime sahip bir markanın otomobilini sürdükten sonra bu asistanların can sıkıcı olmadığını anlıyorsunuz. Çünkü diğer otomobillerde yani siz şerit değiştirirken, sinyalli bile şerit değiştirirken bazen şerit takip çalışabiliyor, direksiyonu oynatıyor. Onun dışında cruise kontrol hemen önüne bir araç geldiği zaman, ki aradaki mesafe çok olmasına rağmen araç geldiği zaman fren yapma eğiliminde oluyor. Açıkçası can sıkıcı olabiliyor yani bu sürücü destek ekipmanları. Ama lakin Skoda'da hiç öyle değil yani. Şu an şerit takip mesela aktif ve oldukça güzel çalışıyor yani. Hani direksiyondan elimi bırakmıyorum tabii ki de şu an. Sadece şerit takip var ama o bile gerçekten otomobili şeritte tutmaya yetiyor. Ama otomobil bunu çok iyi algılıyor ki öndeki otomobilin cinsine göre de head-up display'ine farklı otomobiller çıkartıyor. Mesela hatchback ise hatchback, sedansa sedan, hatta tırlarda ve kamyonlarda da farklı animasyonlar var. Mesela head-up display, yani ben head-up display'de çok fazla bir oyuncak görmeyi istemiyorum açıkçası. Sonuçta bu D sınıfı bir otomobil ve otomobil size hız sabitleyici, şeridinizi ve hızınızı gösteriyor yani gayet yeterli. Hani çok fazla oyuncağa gerek var mı? Bence head-up display'de yok. Gösterge ekranda olsa daha güzel olur. Ki head-up display'de oldukça okunaklı ve güzel. Gelelim şimdi hibrit motor teknolojisine. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir hafif hibritler, yani mild hibrit dediğimiz çok az bir destekli, genelde marş motorunun yerine elektrikli motor olan otomobiller. Onlar da yine 48 volt mimariyle çalışıyor ve bir de plug-in hibrit, yani dışarıdan sizin bu otomobilin bataryasını şarj edebileceğiniz bir de plug-in hibritler var. Ve bu plug-in hibritlerde siz dilerseniz benzininizi koyup yola devam edebiliyorsunuz. Haricinde elektrikli olarak da yola devam edebiliyorsunuz ki bu otomobilde yaklaşık 120-130 kilometre bir kullanımınız söz konusu oluyor yani sadece elektrik modunda. Onu da otomobilin buradaki multimedya ekranından ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz hibrit olarak kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de sadece elektrik modunda kullanabiliyorsunuz otomobili. Lakin batarya düşükken veya otomobiliniz çok hızlıyken sadece elektrik modunda kullanmanıza izin vermiyor. Bu otomobilin bataryasına gelecek olursak 25.7 kWh hacminde bir bataryamız bulunuyor ve bu bataryayı siz DC ile, yani yüksek hızlı şarj ile 40 kW gücünde 26 dakikada sıfırdan 100'e şarj edebiliyorsunuz. Haricinde de AC ile birlikte, yani 11 kW yavaş şarj ile otomobilin bataryası 2,5 saatte yaklaşık doluyor. Şimdi bu otomobili nasıl kullanacağız? 1. Bu otomobili dilerseniz sadece benzinini koyup elektrikli modu hiç kullanmadan, bataryasını hiç kullanmadan bu otomobille yolculuk yapabilirsiniz ki o halde bile bu otomobilde aynı elektrikli otomobillerde olduğu gibi bir geri kazanım mevcut. Onun da ayarlarını yüksek, düşük ve otomatik olarak yapabiliyorsunuz. Mesela şu an otomobil 110 ile gidiyoruz. Hatta 120 ile gidiyoruz şu an. Otomobil kendi İçten yanmalı motorunu kapattı. Hatta bir de üstüne yokuş aşağı indiğimiz için kendi bataryalarını doldurma eğiliminde şu an. Onu da buradaki ekrandan görebiliyorsunuz. Şu an charge yazıyor ve bayağı da ilerledi yani. Bu da gerçekten hoş bir detay. Şimdi gazı tam bıraktım. Full şarj etmeye başladı. Bu şekilde tamamen kullanabiliyorsunuz. İkinci bir seçenek bu otomobili daha sağlıklı yöntemi olan hibrit modu, yani bu otomobili şarj ederek kullanacaksınız. O da şöyle, siz eve geldiğiniz zaman otomobili şarja takacaksınız. Normal gün içinde yaptığınız o 100 kilometre, 150 kilometrelik menzil aslında tamamen elektrikten gitmiş olacak ve içten yanmalı motor çok böyle zaruri durumlarda ve yüksek hızlarda çalışmış olacak. Ki mesela şu an 140 km hızla gidiyorum. Bataryam da bitti. Elektrikli bataryam. Otomobilimden ayağımı hafifçe çektim. Şu an tamamen elektrik motoruyla gidiyorum arkadaşlar. 130'da giderken ve içten yanmalı motorum tamamen kapandı. Yakıt tüketimim şu an sıfır. Ben gazı birazcık daha çektiğim zaman artık otomobil şarj eğilimine geçiyor. Yani elektrikli otomobillerdeki gibi bir geri kazanım mevcut rejeneratif frenleme sayesinde ve bu sayede de siz otomobilin aslında bataryasını giderken şarj ediyorsunuz. Bir yandan da içten yanmalı motorunuz çalışmamış oluyor. Bu da yakıt tüketimi olarak sizlere dönüyor. Bu otomobilin normal 1.5 e-TSI'ye göre oldukça düşük bir yakıt tüketimi var. Uzun yola gelecek olursak da bu otomobilin şarjı bitti diye uzun yolda şarj etmenize gerek yok. Tabii ki de bir kahve molası verdiğiniz zaman orada takabilirsiniz ama bataryam bitti şarj edeyim olayı yok. Çünkü elektrikli otomobillerdeki gibi bu otomobilde de geri kazanım mevcut. Bu sayede siz gaz pedalına bastığınız zaman o boost gücünü tam anlamıyla hissediyorsunuz. Normal benzinli motorunuzun yakıtını alıp uzun yolculuklarda herhangi bir şarj sıkıntısı yaşamadan ilerleyebiliyorsunuz. Sportline paketinde de bu koltuklar benim oldukça hoşuma gitti. Hem masajlı hem ısıtmalı hem de gerçekten bel ayarını falan böyle bayağı bir yapabiliyorsunuz. Normalde diğer otomobillerde bel ayarı böyle 2-3 kademe oluyor, yani çok aşağı inmiyor. Bunda gerçekten kendinize sanki terziyle dikilmiş gibi bu otomobili ayarlayabiliyorsunuz. Bu otomobilde son hız ise 225 ile sınırlandırılmış. Lakin otomobil 232'yi de görüyor. Benim şahsi fikrimi soracak olursanız ben bu Superb Plug-in Hybrid'i çok beğendim. Çünkü normal 1.5 TSI 150 beygirlik motor bu otomobil için birazcık yavaş kalıyordu. Lakin elektrikli motorun desteğiyle de bu yavaşlık tamamen ortadan kalkmış ki normal 1.5 TSI'ye göre bu otomobil birazcık daha ağır. Ona rağmen çok iyi bir şekilde bu otomobili benzinli motorlu ile birlikte elektrikli motoru çok iyi bir şekilde taşıyor açıkçası. 350 Nm tork ile Superb Sportline gerçekten sizi sürüşte yüzünüzü güldürüyor. Uzun yol yapabilirsiniz. Şehir içinde yakıtı oldukça düşük bir otomobil ki uzun yolda da şarj derdiniz yok zaten. İstediğiniz gibi yakıtı koyup ilerleyebilirsiniz. Direksiyon hissiyatı olsun, gaz ve fren hissiyatı olsun, onlar da gerçekten yerli yerinde. Tabii cam tavan ister miydim? Bu iç mekanı aydınlatmak için güzel olurdu ama o da bir ağırlık sonuçta. Bu otomobilde zaten halihazırda olan bir ağırlık söz konusu bataryalardan ve elektrik motorundan dolayı. Bence o yüzden tercih edilmemiş. Çok da ihtiyaç mı? Çok da değil. Çünkü zaten Superb'in baş mesafesi görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş. Evet arkadaşlar, Skoda Superb Plug-in Hybrid Sportline modelinden benim aktaracaklarım bu kadardı. Ben bu otomobili gerçekten çok beğendim.
Sizlerin de almasını tavsiye eder miyim? Gerçekten ederim yani. Gönül rahatlığıyla bu otomobili alıp uzun yıllar kullanabilirsiniz. Gerçekten donanım açısından çok dolu bir otomobil. Tüm opsiyonlar bu otomobilde mevcut ve ayrıca elektrikli motorun gücüyle şehir içi düşük tüketimle yolculuk yapabilirken uzun yolda da benzininizi kısa bir sürede doldurup yol alabiliyorsunuz. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.